Halis'in olduğu koğuşa.
Avukat mısın ulan sen? Nasıl girdin buraya?
Halis'i.
Çok mu özledin yeğen?
Halis'i öldürmeyeceksin Cihan.
Alya sen niye beni anlamıyorsun ısrarla ya?
Yeter.
Ben bu cezaevine girdiysem sen dahil hiç kimse onu öldürmeme engel olamaz.
Buraya girip de Halis'i öldürecek kadar yiğit misin lan sen?
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Cihan'ın Fikriye ile görüşmesinin peşine, Bora'nın cinayete kurban gitmesine gerçeği ile yüzleşmesi neden olur? Alya Bora'nın ölümüyle kendine sorumlu hissederken, oğlunu kimden koruyacağını bilmediği için korkmaktadır. Cihan, hem Cihan Deniz'i korumak için, hem ağabeyinin intikamını almak için. Bora'nın canına kıyanların kim olduğunu araştırmaya başlayacaktır. Halis'in Fikriye'ye telefonda söyledikleri Cihan da Alya'nın kafasını karıştırırken Fikriye gerçeği ortaya çıkarmak için tek başına hareket etmeye karar verir. Özkan'ın sağlık durumu, Nari'yi vicdan azabı sokarken Şahin'le de aralarında açılamayacak bir engel oluşturacaktır.